Oh, rahatladım. Herkese merhaba. Bugün bir okuma maratonu duyuru videosuyla karşınızdayım. Evet, bu maraton bu kanalı oluşturduğumdan beri yapacak olduğum sanırım ikinci maraton. Biraz kendimi zorlayacağım bu hafta. Ben hemen sıcaktan buharlaşmadan şartlarımıza geçelim. Eğer siz de bu maratona katılmak isterseniz aşağıya bu şartlara göre hangi kitapları seçseniz, işte birinci gün mesela şu şarta göre bu kitabı seçtiniz yazarsanız güzel bir ortam olur bence. Önceki yaptığım okuma maratonunda böyle çok tatlış bir ortam olmuştu. İşte herkes bu kitabı okumayı düşünüyorum. Bu ikinci gün bunu okuyacağım. Bu şarta göre bunu seçtim. Yani bu ortamı ben çok sevdim. O yüzden yine tekrardan böyle bir ortam bekliyorum yani sizden. Siz de eğer katılmak isterseniz maratonu aşağıya hani hangi kitapları okumayı düşündüğünüzü yazarak katılabilirsiniz. Ve anlık düşüncelerimi hepsini kaydedeceğim bu bir hafta içerisinde. O yüzden e, duygusal kitaplarımız da var. Beni e, gözlerim şiş bir şekilde ağlayarak da görebilirsiniz. Sinir krizi geçirerek de görebilirsiniz. Yani nefret ettiğim karakteri söverken filan. Olabilir yani bu tarz şeyler. Ben şimdiden uyarısını yapayım. Evet. Video defterimiz burada ve hemen artık şartlarımızı söylemeye başlayalım. Çünkü çok uzattım. on üç Temmuz'da başlıyor. on dokuz Temmuz Pazar günü bitiyor. Yani on dokuz Temmuz yirmi üç elli dokuza kadar geçerli bir maraton bu. Önümüzdeki hafta içerisinde yapacağım ve zaten bunu da erken paylaşmamın sebebi siz de kitaplarınızı hazırlayın, ortamınızı hazırlayın. Benimle beraber böyle güzel bir hafta geçirelim istedim. Çünkü size gerçekten söz veriyorum yani ve tutmayınca da üzülüyorum. O yüzden artık vakti gelmişti. Maratonumuzun ilk gününde okuyacağımız kitap için şartımız şu: almak için çok sabrettiğiniz bir kitap. Ay şimdi almayayım deyip sepetinizden çok çıkardığınız ya da alacağım artık sonunda alacağım deyip böyle para biriktirdiğiniz falan, yani gerçekten almak için uzun süre beklediğiniz bir kitabı seçin dedim. Ve ben de bunun için üç yıldır beklettiğim bir serinin ilk kitabına başlayacağım. Genç Elitler. Umarım bu kitabı bir günde bitirebilirim. Aslında dört yüz sayfaya yakın da büyük ihtimalle. üç kişinin ağzından okuyormuşuz. Bu bence daha güzel bir şey. Daha hızlı akar diye düşünüyorum. üç yüz altmış beş sayfalık bir kitap ve umarım ben bunu bir günde bitiririm. Bunu da çok uzun zamandır bekletiyordum ve siz de uzun zamandır bu kitabı okumamı bekliyordunuz. O yüzden dedim ki siz de hem merakı sürüklemeyeyim. Anlık düşüncelerimle beraber bu videoda öğrenelim dedim. Şimdi gelelim. İkinci gün şartlarımız özgürlük kelimesinin harflerini içeren bir kitap. Bu işte mesela özgürlükteki Ö'yü de içerebilir, Z'yi de içerebilir, G'yi de içerebilir. Yani en yani bir tanesini bile içerse olur aslında. Ben de ikinci gün için another üçüncü ve dördüncü dönemi seçtim. Bunu yapmamın sebebi işte genç elitler biraz ağır gelebilir, sıkıntı olabilir. Çünkü ilk günler böyle direkt dalmak istemiyorum yani kitapları, sonra sonu çok kötü bitiyor bende. <laughs> Genç elitlerden sonra güzel bir mola olacak bu benim için.
Zaten R'yi içerdiği için de direkt dahil oldu. Üçüncü günümüzün şartı ufak bir klasik. Bunun tercihini tamamen size bıraktım. Yani okumak istediğiniz böyle ara niyetine bir klasik olabilir diye düşündüm. Benim üçüncü gün için seçtiğim kitap Yeraltından Notlar. Uzun zamandır Dostoyevski okumuyorum ve çok özledim aslında. Ve ben bu kitabı başlamıştım ama işte sınav sürecinde olduğum için bir şekilde yarım bıraktığım kitaplar arasındaydı. Ve çok merak ediyorum bu kitabı. Çünkü Dostoyevski'nin gerçekten çözümlemelerine hayranım. Ve Suç ve Ceza'dan sonra hiçbir şekilde okumamıştım Dostoyevski ve bu ondan sonra okuyacağım ilk Dostoyevski kitabı. O yüzden ayrı bir hüzünlüyüm şu an. <laughs> yüz otuz dokuz sayfaymış. Ben bunu bir günde bitiririm diye düşünüyorum. Dördüncü günümüzün şartı şu şekilde: biraz ağlayalım. Hüngür hüngür ağlayacağınız bir kitap. Ve ben bu kitabı çok uzun zamandır bekletiyorum. Benim bugün için seçtiğim kitap Çizgili Pijamalı Çocuk. İçimde şöyle bir his var. Bugün içerisinde, yani dördüncü günümüzde ben bayağı böyle hüngür hüngür ağlayacak gibi hissediyorum. <laughs> Hiç kamera karşısında da ağlamamıştım. O yüzden benim için bir ilk olacak yani. <laughs> Büyük ihtimalle ağlarım. Ve e, puntoları da gayet iyi. Hemen biter diye düşünüyorum. Beşinci günün maddesi şu şekilde: kendimizi zorlayalım, yarım bıraktıklarımıza dönelim. Burada demek istediğim şey şu, yani yarıda bıraktığınız bir kitap vardır mesela, başlamışsınızdır, sıkılmışsınızdır, demişsiniz ki ay ben bunu sonra okurum. Aksiyonun başlayacağı yerde kestim büyük ihtimalle. yüz on dördüncü sayfasında kalmıştım ama yine de merak ediyorum çünkü e, bu kitabı yarım bıraktığımı söylediğimde insanlar bayağı bir şaşırmıştı. O yüzden de dedim ki bunu ekleyelim. Benim bugün için seçtiğim kitap Kurtulan Kızlar. Aa, yüz kırk dörtte yarım bırakmışım, pardon. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben de bu kızlarla bir sıkıntım var. Roanoke Kızları, Trendeki Kız, Dünyanın En Şanslı Kızı. Bir tek iyi kızdan şikayet etmedim. Bir de bu Kurtulan Kızlar. Kızlarda hep bir sıkıntım var yani böyle. <laughs> Trendeki Kızı yarım bıraktım. Dünyanın En Şanslı Kızını yarım bıraktım. Kurtulan Kızları yarım bıraktım. Roanoke Kızlarını okudum, beğenmedim falan. Dünyanın En Şanslı Kızını dönmeyi düşünmedim. Trendeki Kızdan da sıkılacağımı düşündüm. Beni reading slump'a sokar diye. O yüzden de Kurtulan Kızları dedim ki bir şans daha vereyim yani ben buna. Çünkü okuyan insanların çok beğendiği bir kitap. Yani Stephen King'in yorumu da var yani burada. iki bin on yedinin en büyük gerilim romanlarından biri demiş Stephen King. O yüzden bir şansı daha hak ediyor bence. Altıncı günümüzün şartı azıcık nostalji, anılarımıza yolculuk. O kitaba baktığınızda eski anılarınız canlanıyorsa bu güzel bir tercih, onu söyleyeyim. Ben de bunun için son zamanlarda almış olduğum Coraline'ı seçtim. Coraline diye çevirmişler ama bence Coraline. Çizgi filmini çok fazla izledim ve gerçekten hani bayıldım. Büyük ihtimalle ben bunu bitirdikten sonra tekrardan çizgi filmini izleyeceğim. Benim için bir nostalji, yani ortaokul yıllarımın başına dönüyorum bunu gördüğümde.
O yüzden de beş on defa da izlediğim için ezbere biliyorum aslında. Ama yine de yani dedim ki aradan çıkartalım incecik bir kitap. Zaten aslında ben bunun için Melez Prens'i düşündüm Harry Potter'dan. Baktım altı yüz sayfa. Harry Potter böyle sindire sindire okumak daha güzel bence. O yüzden de bunda karar kıldım. Çizgi filmini büyük ihtimalle bir iki üç defa daha izleyeceğim bunu okuduktan <laughs> sonra. Gelelim son şartımıza. Arada Kalanlar bir serinin devam kitabı. Sanırım geçen seneden beri okumadığım bir seriydi. Ve bunun da sebebi büyük iki tane büyük spoiler yemiş olmam. Ve bunu yazarın kendisinin yapması daha da sinirimi bozdu. Ben bugün için Karantina üçüncü perdeyi seçtim. Bunu seçmemin sebebi de yani Karantina serisinin ilk kitabını çok seviyorum. İkinci kitabı da güzeldi ama yani uzatılmaya başlıyormuş gibi geliyor ve hani bu kadar uzatılması gerekiyor muydu diye düşünmüyor değilim ve üçüncü kitabının özellikle hem üçüncü kitaptan hem de dördüncü kitaptan spoiler yedim. Bunlardan birisini sıfır kilometrede yazarımız kendisi verdi. Yani karaktere yer verdi kitapta. Dedi ki al dedi bak bu karakterlerin hepsi Karantina serisinin dördüncü kitabında yer alıyor. Ve hani e, oradaki karakterler falan hani bayağı büyük bir spoiler ve benim sinirim bozuldu. Aldım en azından okuyayım diye devam ediyorum. De çerezlik bir seri gerçekten. O yüzden dedim ki en azından Reading Slump'tan çıkartır beni diye düşündüm. Yani beklentim yok Karantina serisinden, onu söyleyeyim. Uzamasın artık seri falan dediğimde bayağı bir yorum almıştım ben. Hani bence öyle düşünme falan diyenler çok vardı. Yani benim düşüncem bu. Benim pek ümidim kalmadı bu seriden. Ama yani yazarın dilini seviyorum. Ama sıfır kilometreden sonra bayağı bir hayal kırıklığına uğradım karantina ile ilgili. Eskiden daha fazla severdim. Biraz soğudum gibi. Bakalım belki üçüncü kitabının sonunda çok severim tekrardan. Bilmiyorum. Bir şeyleri yarıda bırakmayı hiç sevmiyorum. O yüzden de ben maratonumuzu bu kitapla bitirmeyi düşünüyorum. Benim maratonumda okumayı düşündüğüm kitaplar bu şekilde. Ve sizin de okumayı düşündüğünüz kitapları çok merak ediyorum. Aşağıya bu şartlara göre seçip de katılırsanız çok sevinirim. Boş vaktim var ve kitap okuyamıyorum. Yani reading slump'a girdim büyük ihtimalle. O yüzden bundan kurtulmak için ve güzel de vakit geçirelim diye bu maratonu yapmak istedim. Benim duyuru videom bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, Instagram'da hani ilk düşüncelerimi de paylaşacağım. O yüzden Instagram hesabımı da yorumlara yazdım. Oradan da bakarsınız. Takip ederseniz çok güzel olur. Zaten yani maraton bittikten sonra o anlık tepkilerimi çektiğim videoları da yayınlayacağım. Önceki sefer yaptığım gibi. Ve evet, sanırım bu kadar. Bir sonraki güzel videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.